Evet, ben Mehmet Demir. Beni izliyorsanız, beğeniyorsanız like yapınız, beğeniniz ki e, birçok kişiye ulaşalım. Bugünkü e, videomun konusu helalleşmek. Evet. Eğer yetkililer helalleşelim diyorsa ben de vatandaşların tercümanı olayım. Neler yapılırsa helalleşiriz diye tek tek belirteyim. Evet. Bir. Suriyeli dört milyon insan ülkemize geldi. Bir sürü insan işsiz kaldı. altı milyon insan işsiz kaldı. Bu altı milyon insana iş verin, helalleşelim. Evet, üç yüz elli bin öğretmen eğitim fakültesini bitirdi ve işsizdir. Bu öğretmenlerimizi öğretmen olarak atayınız, helalleşelim. Öğretmenlere, teknikerlere, mühendislere, idarecilere üç bin altı yüz ek gösterge sözü verdiniz. Polise, jandarmaya, idarecilere, müdürlere, öğretmenlere. Evet, bu üç bin altı yüz ek göstergeyi sözünüzde durarak veriniz, helalleşelim. Evet. Türkiye'de yönetim, yerel yönetim çift başlıdır. Yarısı büyük şehir, diğeri küçük şehir. Küçük şehirlerde biliyorsunuz, küçük şehir olduğundan dolayı il özel idareleri var. Arpalık olarak adlandırılıyor. Ee, sağlıklı üretim yapamıyor, yol yapamıyor, su getiremiyor, gölet yapamıyor, bunu yapamıyor. İl özel idarelerini kaldır, arpalığı ortadan kaldır. Küçük şehirleri de bütün şehir belediyeciliği yasası olarak büyük şehir statüsüne kavuştur, helalleşelim. Türkiye'de yerel yönetimin güçlendirmesi gene de üniter yapı içinde de olabilir. Yine yönetimin güç, yerel merkezi idarenin güçlendirilmesi için bölge müdürlüğü demek bölücülük demektir. Türkiye'de politika sırf sadece makam tahsis etmek içindir. Bütün bölge müdürlüklerini kaldır, il yönetimlerini güçlendir, helalleşelim. Türkiye'de köylüler yoldan mağdur. Bütün köy yollarını, aynı turistik yerlere giden yerleri asfaltladınız ya, bütün köy yollarını asfaltlayın, helalleşelim.
Evet, her köye, her köye, her köye bir sulama göleti, su kaynaklarının akılcı envanterini çıkararak susuz arazileri suyu akılcı envanterini çıkararak gölet yap, sulu ziraata geç, helalleşelim. Köy gruplarına ziraat teknisyeni, ziraat mühendisi yerleştir, ebe yerleştir, hemşire yerleştir, doktor kırsal ketime, kesime sağlıklı sağlık hizmeti götürsün, ziraatçı ziraat hizmeti götürsün, D S İ sulamayı götürsün, bütün bunları götürsün, helalleşelim. Yoksa, yoksa helalleşmek çok zor. Niye zor? Bak mesela örnek vereyim. Bayburtlular İstanbul'a köprü yapıldığı için, İstanbul'un altından Marmara'ya yapıldığı için alkışlıyorlar. Biz gerçek anlamda Türkiye'nin her tarafına adil, objektif yatırım yapacak şekilde yaparsanız biz o zaman helalleşiriz. E, dolayısıyla e, Türkiye'de Türkiye'de e, Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden kur, teknik elemanları, uzmanları planlama planlayacak şekilde, planlı kalkınmayı düzenli bir şekilde getirecek şekilde Devlet Planlama Teşkilatı'nı kur, helalleşelim. Devlet Denetleme Kurulu'nu kur, her birimin teftiş ve denetimi oranın ita amirinin sorumluluğundadır biliyorsun. Bazı kurumlarda örnek vereyim. Devlet Demiryolları, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, bir sürü teftiş kurullarındaki bütün müfettişler İTA amirinin talimatıyla talimatıyla hukuksuz yere, haksız yere kelle almak için denetim raporlarını haksız bir şekilde organize etmek için oradaki e, birim en üst amirinin denetimindedir. Devlet Denetleme Kurulu'nu kur, o birimlerin de denetim altında olduğunu vatandaş ona inansın, helalleşelim. Evet, yerel yönetimi güçlendir, valilere yetki ver, helalleşelim. Bütün kaymakamların tüzel kişiliği yoktur, bütçeleri yoktur. İlçeleri de il gibi bütçe, kaynak tespit ederek oradaki yerel kaynakların, yerel imkanların, yerel ihtiyaçların giderilmesi için sağlıklı getir, helalleşelim. İllere nüfusa göre merkezi idare yardım yapıyor. Yerel nüfusa göre değil, yüz ölçüme göre gerçek anlamda her ilin yüz ölçümüne göre yerel kaynakları yüz ölçüme göre, nüfusa değil de yüz ölçüme göre tahsis et, helalleşelim.
Vallahi helalleşelim, billahi helalleşelim. Yoksa Türkiye'de çağdaş, dünyayla entegre bir evrensel hukuk kaide ve kuralları geliştir. Adaleti bağımsız kıl, helalleşelim. Evet, daha anlatılacak birçok konu var. Evet, burada bugünkü videomu bunlar sonlandırırken vatandaşlarıma e, Ramazan bayramını şeker tadında olmasını diliyor. Bütün bayramlarını kutluyor ve tebrik ediyor. Herkese, çalışana, üretene, hakka, hukuka inanan bütün vatandaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, başarılı, gelecekte aydın, çağdaş, medeni bir e, ülke, bir dünya olması dileğiyle herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.